Rönesans'ın ilk kurduğu şirketlerinden bir tanesi aslında Rönesans Gayrimenkul Yatırım. Ee, bizim işte ilk temelini yirmi iki yıl önce attığımız, hatta daha bile eski yirmi üç sene olmuştur. Önce başladığımız Ankara'daki ilk alışveriş merkeziyle, Optimum Alışveriş Merkezi'yle başlayan, ondan sonra da arka arkaya e, bir seri halinde yaptığımız böyle alışveriş merkezi portföyümüzdü. Daha sonra zaman içerisinde e, Singapur'un devlet yatırım fonu on yıl önce bize ortak oldu. E, ilk başta üç tane alışveriş merkezinin yüzde elli hisselerini satın aldılar. Daha sonra da e, daha sonra bizden hisse satın alarak e, ortak oldular ve o günün parasıyla Türkiye beş yüz milyon dolar civarında e, döviz girişi sağlamıştık. iki bin galiba on üç yılında yüzde yirmi bir hissemizi alarak ortak oldular. Ondan önce de üç tane alışveriş merkezine ortak olmuşlardı. Ee, bizim dediğim gibi göz bebeğimiz, ilk günden beri üzerine titrediğimiz ve böyle çok emek verdiğim benim de e, şirketlerimizin herhalde bizim amiral gemilerimizden bir tanesi.